Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni bir videomuzda daha beraberiz. Öncelikle herkesin Kurban Bayramı mübarek, Kurban Bayramı kutlu olsun. Biliyorsunuz birkaç hafta önce süreli ve süresiz raporlarla alakalı bir bilgi vermiştim. Emekli olanlarla alakalı, ne işlem yapması gerektiğiyle alakalı bir konu vardı. Bu konu e, sıkıntılıydı. Şöyle, vergi indirimi süresiz, rapor süreli olduğu vakit hangi işlem yapmamız gerektiğiyle alakalı bir ihtilafa düşmüştük. Sağ olsun bir takipçimiz e, bizi e, bu konu hakkında uyardı, aydınlattı da diyebilirim. Ancak ben bu konuyu bundan sonra o videoyu sildikten sonra tekrar araştırdım. Araştırmam neticesinde Alo yüz yetmişte görüştüm. E, maliye tarafı farklı bir şey söylüyor. S G K tarafı farklı bir şey söylüyor. Şimdi sizden bir şey rica edeceğim. Bu tip olay bir başına gelen kimse varsa yorumlar kısmına yazsın. Yazdıktan sonra bu hepimiz için aydınlatıcı olacağını düşünüyorum. Ona göre tekrardan yeni bir video yaparız ya da e, orada yorumlar kısmında insanlar okuyup e, gerekli sonuca varırlar. Şimdi örneklerle tekrar bunları açıklayacağım. İlk verdiğim örneklerin aynısı olacak bunlar. Örnek birde rapor süresiz, vergi indirimi süreli, emekli olmuş. Tekrar rapor almanıza gerek yok. Vergi indirimi almanıza da gerek yok. Neden gerek yok? Çünkü emekli olurken vergi indirimi aldınız. O e, işleme girdiği için bir daha bunun tekrar etmenize gerek yok. İkincisi örnek iki arkadaşlar. Rapor süreli, vergi indirimi süresiz, emekli olmuş. İşte ihtilafa düştüğümüz konu buradaydı. Benim söyleyece- söyleyeceğim, daha önce söylediğim şuydu. Rapor süreli, vergi indirimi süresiz, emekli olmuşsanız tekrar rapor yenile, yenilemenize gerek var. Rapor zamanı iki ay üç ay kala. Bunu şu anda Alo yüz yetmişteki e, memurlar söylüyor, mevzuat söylüyor. Ancak S G K tarafı vergi indirimi süresiz olduğu için tekrardan rapor çıkartmanıza gerek yok diyor. Şimdi S G K tarafının dediği mi doğru, maliye tarafının dediği mi doğru? Ama benim savunduğum nokta şu. Yani benim mantığıma gelen nokta şu. Vergi indirimi sizin emekli olurken aldığınız bir işlemdi, yaptığınız bir işlemdi. Bunu bir kere aldıysanız raporunuz süreli dahi olmuş olsa vergi indirimi geçerli olacak diye düşünüyorum. Ama maliye bunun tam tersini söylüyor. S G K bizim dediğimiz şekilde söylüyor.
Bunu dediğim gibi yorumlar kısmına mutlaka ki yazın. Yorumlar kısmından ona göre gerekli olan işlemleri yaparız. Örnek üçte de şu var. Rapor süreli, vergi indirimi süreli. Emekli olmuşsunuz. Süresi geldiğinde hem rapor hem vergi indirimi alınacak. S G K rapor süresi dolmadan raporu yenilenmesini isteyecek. Rapor yüzde kırkın altına düşerse emekli maaşınız kesilecek arkadaşlar. Son örnek ise rapor süresiz, vergi indirimi süresiz. Emekli olmuşsunuz. Hiçbir şey yapmayacaksınız. Herhangi bir şey olmadığı sürece hiçbir şey yapmayacaksınız. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Bu ikinci örnekte olduğu gibi rapor süreli, vergi indirimi süresiz emekli olmuş kişiler var ise bunu mutlaka yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Yorumlar kısmına yazın ki ondan sonra e, ne yapmamız gerektiği ile alakalı tekrar bir yayın yaparız. İnsanları bilgilendirmiş oluruz. Her şey gönlünüzce olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Tekrar hayırlı bayramlar.